Şu anda deprem oluyor. Ayağımın altında yer sallanıyor. Oo, ev sallanıyor. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Binalar çok fena sallanıyor. Allah'ım sen koru ya Rabbi.
Evet, görüyorsunuz binalardakilerin çıkması isteniyor. Biz de kamerayı bir dakika alıyoruz. Deprem oluyor. Bina yıkılabilir üstümüze. Çağlar gel. Ça- Çağlar kaç. Şunu. Bina sallanıyor. Çok kötü. Kaçın.
Ulaştırıyorlar oraya. Umarız güzel bir haber gelir. Umarız güzel. İşte bir çocuk çıktı. Bir çocuk çıktı. Bir kız çocuğu. Bir kız çocuğu işte. Çok şükür, çok şükür, çok şükür bir çocuk çıktı. Çok şükür bir güzel haber aldık ama içeride.